Eski bir suç örgütü üyesi olması ve Julia adındaki kaybettiği aşkı onun peşini hiç bırakmaz. Psikanalitik açıdan Spike'ın bilinçaltı bu travmatik olaylarla doludur. Freud'un teorisine göre birey bilinç dışındaki arzular ve korkular tarafından yönetilir ve Spike'ın bilinçaltındaki bu karanlık hatıralar onun yaşamına yön verir. Özgürlüğe dair büyük bir arayış içinde gibi görünse de aslında geçmişe zincirlenmiş bir insanın trajedisini yaşar. Bu nedenle Spike'ın kayıtsızlığı, Freud'un savunma mekanizmalarından bastırma ile açıklanabilir. Hissettiği acıyı bilinçaltına iterek bir tür duygusal uyuşmuşluk hali yaratır. Felsefi olarak Spike Spiegel varoluşçu bir karakterdir. Jean-Paul Sartre'ın varoluşçuluk teorisine göre insan varoluşunun bir anlamı yoktur ve birey anlamı kendi yaratmak zorundadır. Spike'ın sürekli boşlukta ve belirsizlik içinde sürüklenmesi tam da bu varoluşsal anlamsızlıkla örtüşür. Hayatında bir yön bulma arayışına dair herhangi bir umut göstermez. Sanki her gün sadece bir gün daha yaşamak için hayatta kalıyormuş gibi davranır. Ancak derinlerde bir anlam arayışına girdiğini hissederiz. Bu, Sartre'ın insanın laneti özgür olmaktır düşüncesiyle de uyuşur. Spike, özgürlüğün sorumluluğunu taşıyamayacak kadar geçmişine bağlıdır. Spike'ın nihilistik bakış açısı ise onun en çarpıcı yanlarından biridir. Nietzsche'nin nihilizmi burada devreye girer. Nietzsche'ye göre hayatın bir anlamı yoktur ve insan varoluşu başı ve sonu olmayan bir döngüdür. Spike'ın ölüme meydan okuyan tavırları, sürekli kendisini tehlikeye atması ve hatta bazı durumlarda ölümü kucaklamaya hazır olması, onun bu nihilistik görüşe sahip olduğunu gösterir. Varoluşun anlamsızlığı karşısında Spike yalnızca o anki durumun getirdiği eylemlerle ilgilenir ve sonuçların bir önemi olmadığını düşünür. Ancak Spike'ın nihilizmi tam bir karamsarlık olarak algılanmamalıdır. Albert Camus'un absürt kahramanı ile karşılaştırdığımızda Spike'ın hayatı kabul edişi bir direniş biçimi olarak görülebilir. Hayatın saçmalıklarını kabul etmiş ancak yine de savaşmaya devam eden biridir. Spike, her yeni gün için mücadele ederken hayatın anlamsızlığına rağmen yaşamayı sürdürmenin bir nevi zafer olduğunu fark eder. Sonuç olarak Spike Spiegel'ın hem psikolojik hem de felsefi derinliği, geçmişin travmaları ve varoluşun anlamsızlığı üzerine kuruludur. Onun içsel çatışmaları zaman zaman izleyiciye kayıtsız ve umursamaz görünse de derinlerde büyük bir anlam arayışı vardır. Bu da onu karmaşıklığı ve zenginliğiyle unutulmaz bir karakter haline getirir.